Herkese merhabalar. Bir süredir yoktum. Birazcık rahatsızdım. Video çekememiştim. Birçok yorum geldi. Ee, şimdi onlarla alakalı birkaç bilgilendirme yapacağım. Öncelikle videoların altına gelen yorumlardan biraz bahsetmek istiyorum. Birazcık da Instagram'dan gelen sorular var. Mesela şöyle bir şey yaşamışız arkadaşlar. Yani dört gigabayt ekran kartı almayın diye video çekmişim. Altına kırk tane dört gigabayt ekran kartı alsam ne kadar kazanırım diye e, yazan arkadaşlar var. Arkadaşlar videoları izlemeye çalışın ya. Çok uzun da video çekmiyorum. Daha da kısa çekmeye çalışacağım aslında ama yani almayın dört gigabayt ekran kartı. Bunu defalarca söyledim. Elinizde varsa şu anda, eğer A M D kartsa çalıştırabiliyorsunuz. Nvidia kartları nasıl çalıştırdığınızı ben de bilmiyorum. Yani elimde o kadar çok kart yok. Denemesini yapmadım henüz. Ee, bir çözümü var mı açıkçası bilmiyorum. YouTube'dan siz de araştırın. Ben de o şekilde araştırıyorum ve deniyorum yani. Şöyle yorumlar da var. İşte sen, e, sürekli kötülemişsin ama sen de mining yapıyorsun gibisinden yazanlar var. Arkadaşlar mining yapmayın demiyorum ben. Mining yapın. Tamam ama ekran kartına gidip iki katı üç katı fazla para verip yapmaya çalışmayın. Cebinizdeki son parayla yapmaya çalışmayın. Kredi çekip yapmaya çalışmayın diyorum size. Nedenini birazdan zaten anlatacağım şeylerde daha da iyi anlayacaksınız. E, bu işin ne kadar süreceğini, ne kadar sürmeyeceğini anlatacağım size. E, size mantıklı geliyorsa, cebinizde paranız varsa, sistemdeki değerler düştüğü zaman bunu ayakta tutabilecekseniz yapın. Burada sanki çok fazla para kazanacaktınız da ben engelledim gibi bir durum oluşmuş. Böyle bir şey yok. Ben elimden geldiğince insanlara yardım ediyorum. Birçok insan da yazdı, hatta uzak bağlantıyla yardımcı olmaya çalıştım. Simple Mining ile alakalı eski videomuzun altına yorumlar geliyor. Ee, bununla alakalı da yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Biraz rahatsız olduğum için çekemedim. Simple Mining'de sistemsel değişiklikler var. Kullanılan miner programlarının bazılarını kaldırmışlar. O zaman videoda Claymore kullanıyorduk biz mesela. Claymore'u kaldırmışlar. Ee, dolayısıyla başka şeyler kullanmanız lazım. Onunla alakalı yeni bir videoyu da çekeceğim. Çok uzun sürmeyecektir. dört gigabayt ekran kartlarıyla alakalı da tekrar bir özet geçeyim. Şu anda dört gigabayt ekran kartları A M D kartlarla Ethereum mining yapılabiliyor ama değerleri çok düşmüş durumda. Normalde yirmi altı yirmi sekiz veren kartlar bende on ikilere kadar geriledi. Ha, ben sekiz gigabayt kartlarla beraber çalıştırdığım için, e, farklı bir overclock ayarı yapamıyorum. Belki de onunla alakalıdır. Ama bildiğim kadarıyla yavaş yavaş düşüyor olacak. Zaten şu anda çalışmaması gerekiyor. E, kullandığımız program bunun çalışmasını sağlıyor sadece. Ama elinde dört gigabayt kart olan arkadaşlar ne yapabilir? Ethereum Classic kazabilirsiniz. Ya da başka E T H algoritmasını kullanan başka bir coin kazabilirsiniz. Ya da başka bir algoritmadaki coin kazabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben whattomine örneğini her zaman verdim. What to Mine'e girin. Orada ekran kartı seçebiliyorsunuz. Ekran kartınızı seçin. Adetini seçin. Altındaki E, algoritmaların tamamı seçili olarak görünsün. Zaten calculate dediğiniz zaman aşağıda hangi algoritmayı hangi değerlerle kazıp ne kadar para kazanacağınızı söylüyor. Oradan gerekli bilgileri alabilirsiniz. Dediğim gibi çok önemli bir web sitesi. Güzel değerler veriyor. Girin oradan bakın. Bir diğer konumuz da şu. Ekran kartının verdiği değerler. Yani otuz megahertz alırken ben neden otuz bir almıyorum? otuz iki alan var, işte ben niye bunu yapmayayım falan diyen arkadaşlar var. Birincisi, her ekran kartı e, özelliği aynı bile olsa aynı değerleri vermiyor. Çünkü fabrika çıkışında farklı ROM'lar var, farklı ayarlar var. Sizin attığınız ROM'lar o ekran kartında çalışmayabiliyor. Bir örnek vereyim. Bir arkadaşımız işte bir rig alacağını söylemişti bana. Hazır çalışan bir rig. Sonuç olarak aldı. Daha sonrasında bana tekrar yazdı. Ee, dedi ki işte bir sıkıntı yaşıyorum. Sürekli restart atıyor. Ee, rigim düzgün çalışmıyor. Değerleri tam alamıyorum dedi. Birazcık kurcaladık ettik. En son şeyi sordum. Yani bir işlem yaptın mı? Sen sonuçta çalışan bir rig almıştın. Dedi ki işte ROM işlemi yaptım daha fazla değer almak için. E dedim ki ben bunu yapma dedim yani, yani daha öncesinde bu değerleri arttırmaya çalışmayın arkadaşlar. Belli bir ya bir megahertz fazladan değer almak zaten dört tane beş tane kartla hiçbir anlam ifade etmiyor. Yapmayın bunu, gerek yok. Ekran kartınızı fazladan ısıtırsınız, fazladan yorarsınız. Bu şekilde ROM hatası yapıp ekran kartını yakabilirsiniz bile. Bunlara dikkat edin. Böyle bir durumla karşılaşırsanız ne yapabilirsiniz ona gelelim. Ee, internette aynı ekran kartlarının orijinal fabrika çıkışı ROM'larını bulabilirsiniz. Bunları indirip e, işlemleri yaparsınız, fabrika çıkışı haline getirirsiniz. Daha sonrasında Ethereum ile alakalı bir ROM, düzgün bir ROM bulup üstüne atarsınız. Bana sorarsanız sekiz gigabayt kartlarda otuz buçuk maksimum otuz bir değerlerini alın. Bence otuz bire zorlamaya da çalışmayın. otuz buçuk değerini alsanız sizin için yeterli olacaktır zaten. Şimdi gelelim en önemli konulardan birisi. Ethereum iki nokta sıfır, Ethereum Mining iki bin yirmi bir, Ethereum ne olacak, devam edecek mi, mining bitecek mi? Evet arkadaşlar, mining bitecek. Ama iki bin yirmi birde değil. Ethereum iki nokta sıfır ile alakalı çalışmalar bir Aralık'ta ya da Kasım'da, tam hatırlayamadım şimdi tarihini, başladı. Yani Ethereum iki nokta sıfıra geçiş direkt olarak keskin bir şekilde olmayacak. Ee, bildiğim kadarıyla dört aşamayla olacak ve son aşama gelene kadar aslında biz mining yapmaya devam edebiliyor olacağız. Şimdi bu süre ne zaman biter, ne zaman sonuçlanır, mining tam olarak ne zaman biter bunu kimse bilemez. Çünkü e, belli aşamalar var, belli aşamaların geçilmesi için yapılması gerekenler var. Ha, ilk aşama mesela başladı. Beklenenden çok daha hızlı bir şekilde o aşama atlandı aslına bakarsanız. Ama ikinci aşama ne oldu, ne durumda? Tam olarak işte bilgi verilmiş değil. Çünkü tam tarihler hiçbir zaman belli değil. Ethereum iki nokta sıfır ile alakalı konu sanki yeni çıkmış gibi lanse ediliyor ama böyle bir şey yok. Ethereum iki nokta sıfır zaten E, yıllardır çıkacağı bilinen bir aşama. Ama bu sefer ne oldu? iki bin yirminin sonlarına doğru işte Ethereum'un arkasındaki arkadaş dedi ki e, biz artık bu sisteme geçiyoruz. Bu sistemde nedir? E, P O W ve P O S'la alakalı ben şimdi size bilgiler vereceğim. Önce P O W'un P O S'un ne olduğunu bir anlatayım. Ondan sonra Ethereum iki sıfırdaki bu işleyişin nasıl yürüdüğünü zaten siz de anlamış olacaksınız. Ethereum bir sıfır e, P O W olarak geldi. Yani Proof of Work. Proof of Work nedir arkadaşlar? Bizim şu anda yaptığımız madencilik sisteminin adıdır aslında. Yani work bir çalışma durumu var. Ee, biz madencilikte ne yapıyoruz? Onu belki hiç bilmeden çalıştıran bir sürü arkadaş var. Ona değinelim biraz. Biz gelen işlemleri gerçekleştiriyoruz. O işlemlerin karşılığında da bir komisyon alıyoruz. Yani bankadaki işte para gönderdiği zaman bankaya bir komisyon ödediğinizi düşün. Banka işlemleri yapıyor. Sizden de bir komisyon kesiyor. Aradaki banka biz olmuş oluyoruz. Bunun gibi düşünebilirsiniz yani. O sisteminde olay tamamen farklı. Proof of Stake, yani artık e, elinizde tuttuğunuz, stake ettiğiniz Ethereum'larla alakalı para kazanabilir hale geliyorsunuz. Bunu da şuna benzetebilirsiniz. Bankaya bir para koyuyorsunuz ve bunun karşılığında banka size bir faiz ödüyor. E, bu nasıl oluyor? Bankaya koyduğunuz parayı banka kullanıyor. Onun üstünden para kazanıyor. Size de belli bir kısmını veriyor. Aslında faiz sistemi bu şekilde yürüyen bir şey. Proof of Stake de tam olarak böyle bir işlem. Proof of Stake yapabilmek için bildiğim kadarıyla otuz iki Ethereum e, stake etmeniz gerekiyor. Yani kitlemeniz gerekiyor. otuz iki Ethereum kitlediyseniz eğer siz artık e, validatör oluyorsunuz. Yani onaylayan, onay verebilen yetkisine sahip oluyorsunuz. Ethereum miktarınız ne kadar fazlaysa o kadar çok da para kazanabiliyorsunuz. Bu aşama e, belki bir, belki bir buçuk yıl sonrasında artık aktif, net olarak çalışan hale gelecek arkadaşlar. Bundan sonrasında zaten Ethereum mining'i yapamıyor olacağız. Ama yanlış bilinen bir durum var. Yani mining bitecek mi? Mining bitecek değil arkadaşlar. Ethereum mining bitecek. Yani Ethereum'un kullandığı algoritma E T H. E T H algoritmasında mesela şey var. Ethereum Classic var. Ya da mesela Dogecoin'in şu anda E T H algoritmasında bir parçası daha çıkacak. Belki onun miningini yapacağız ya da başka coinler çıkacak. Yani mining bitiyor değil aslında. Ethereum mining bitiyor. Ethereum mining bittiğinde de ne olacak? Büyük bir ihtimalle mining yapılabilen Ethereum Classic atıyorum değerlenecektir. Çünkü daha fazla mining yapıp daha fazla piyasaya sürülecek, daha fazla alıp satım işlemi yürüyecek. Buradaki durum birazcık şöyle, yani paran varsa para kazanırsın mantığı vardır ya, tam olarak aslında Ethereum bu sisteme geçiş yapmış olacak. Yani elinizde bir Ethereum varsa para kazanıyor olacaksınız ama bunun dezavantajları da var. Mesela kilitlediğiniz Ethereum, atıyorum elli Ethereum kilitlediniz, buna karşılık da sistem size bir para ödüyor. O Ethereum'u işte Ethereum düşüyor, ay satayım zarar etmeyeyim diyemeyeceksiniz. Ya da Ethereum yükseldi, ben bu elimdekini satayım kar edeyim diyemeyeceksiniz. Çünkü o kitlemiş olacaksınız.
Onun da bir günü olacak. Atıyorum doksan gün işte ya da bir yıl. Onlarla alakalı şu anda herhangi bir bilgi de yok. Bir yıl kilitlediniz diyelim. Bir yıl boyunca o paraya dokunamayacaksınız. Dokunursanız da büyük ihtimal zararla çıkacaksınız. Şu anda mining'e başlayalım mı şeklinde gelen sorular var. İşte mining bitecekmiş, ne yapalım, başlayalım mı, biterse ne olur diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar cebinizde paranız varsa dediğim gibi mining bittiği zaman başka coin'e geçerseniz başka coin'de de şöyle bir sıkıntı yaşayacaksınız ilk başlarda. Yani o coin'in e, değeri sizin belki de elektrik paranıza denk gelmeyecek. Bu durumda ayakta durabileceksiniz. Tabii ki mining'e başlayabilirsiniz. Yani şu anki e, atıyorum şu anda ne kadar fiyattan aldığınız çok önemli ama ekran kartı vesaire aldınız, atıyorum dört beş ayda amorti etti diyelim. E zaten şu anda minimum bir yıl Ethereum iki sıfırın tamamlanması için bir öngörü var. Zaten aradaki altı ay belki de sadece kar edeceksiniz. Bana sorarsanız şu anda e, para ihtiyacınız yoksa elektrik parasını da cebinizden ödeyebiliyorsunuz. Şu anda kurduğunuz mining riglerde e, kazandığınız Ethereum'ları elinizde tutun. Çünkü P O S sistemine geçildikten sonrasında Ethereum artık çok daha değerli bir hale gelecek. Çünkü kazılamaz bir durumda olduğu için çok daha değerli olacak. E, bu durumda da elinizdeki Ethereum'lar sizin daha fazla para kazanmanız için hem elinizi güçlendirecek hem de daha sonrasında Ethereum fiyatı yükseldiğinde çok büyük kar edeceksiniz. Ethereum'la alakalı şöyle bir gelişme de var. Ee, yanlış bilmiyorsam sekiz Şubat'ta Chicago borsasında e, işlem görüyor olacak. Bu Bitcoin'in zamanında işleme girip kurumsallara açıldığı en değerli yerlerden birisidir arkadaşlar. Çok önemli bir gelişme bu. Ethereum da bu şekilde işlem görüyor olacak ve kurumsallar Ethereum'a giriş yapıyor olacak. Yani Ethereum'un çok yakın zamanda bin beş yüz hatta iki bin bandını çok rahat zorlaması bekleniyor. Bu da size ara bir bilgi olsun diyeyim. Daha önce uzun uzun videosunu çekmiştim ama sürekli sorular geliyor. Ethereum mining ekipmanları, işte Ethereum mining'e nasıl başlarım, ne almam gerekiyor vesaire vesaire. Şimdi de bir özet geçeceğim sadece. Çok detaylı anlatmayacağım bu sefer. Ethereum mining için ne lazım arkadaşlar? Öncelikle bir ekran kartına ihtiyacınız var. Ethereum kazmak istiyorsanız, Ethereum çıkartmak istiyorsanız minimum sekiz gigabayt bir ekran kartı alın. Ama çok fazla para vermemeye çalışın. Elinizden geldiğince mümkünse daha önceki oyuncu bilgisayarlarından alabilirsiniz. İkinci el kart alabilirsiniz. Temiz kart alabilirsiniz. Bulabiliyorsanız Sapphire'in sekiz gigabayt Mining Edition dört yüz yetmiş, R X dört yüz yetmiş olarak geçen kartlarından alın. Ee, çok stabil ve çok daha az elektrik harcayan ekran kartlarıdır.
dört gigabayt kartlar almayın. Yani çok ucuz bulsanız bile almayın çünkü sattığınız zaman bir değeri olmayacak sizin için. Burada farklı bir yol da izleyebilirsiniz. Aslında bir iki arkadaşla bunu da konuştuk. E, atıyorum üç bin seksen, üç bin seksen Ti ya da üç bin doksan ekran kartı. Şimdi bunlar ülkemizde çok pahalı ekran kartları ama mümkünse yurt dışından getirip kullanabilirsiniz. Şimdi üç bin doksan dediğimiz ekran kartı yüz yirmi megahertz belki daha fazlasını bile veriyor olabilir. E, tek başına <laughs> kurduğunuz işte beş altı tane ekran kartlı rigden daha fazla kazım yapacaktır ve daha az elektrik kullanacaktır aslında. E, ve ekran kartını sattığınız zaman, yani bir sene sonuna bu sistemi bıraktınız. Siz şimdi bir sene önce sistem, e, piyasada satılan en değerli ekran kartını almış olacaksınız. Bir sene sonrasında da bunun yeni versiyonu belki çıkacak, belki çıkmayacak. Yani yine piyasada değerli bir kart olacak elinizde. E, satarken de yine e, yüksek ücretlere satabilirsiniz. Ama şu anda zaten mesela R X beş yüz seksen, yani üstüne kaç tane versiyon çıktı? R X beş yüz seksen bir sene sonra yine değersiz bir kart olacak. Hele ki mining bittikten sonra emin olun çöp olacak. Belki üç yüz dört yüz liraya satılacak kartlardan birisi olacak. Yani daha sonrasında bu sistemi, e, kapatırım, işte parçaları satarım gibi düşünüyorsanız bu şekilde pahalı kartlara da yönlenebilirsiniz. Ama buradaki fiyat performansı, yani ne kadar zamanda amorti eder gibi durumları da dediğim gibi What to Mine'dan bakın ya da YouTube'u açın. E, çünkü What to Mine'da şöyle bir durum var. E, yüz megahertz gösterecektir belki ama YouTube'da doğru ayarların, e, olduğu videolara bakacaksınız. O ayarları yaptığınızda yüz yirmi megahertz alacaksınız. Bu sefer geliriniz farklı olacak. Anakart, anakartla alakalı sizin için en önemli şey P C I Express girişi. Bu da kaç tane ekran kartını aynı anda çalışabileceğinizi etkileyecek bir durumdur. P C I Express girişine dikkat ederek anakart seçimini yapabilirsiniz. Mümkün olduğunca uygun fiyatlı anakartları tercih etmenizi tavsiye ederim. Çok pahalı anakartların çok da bir farkı yok aslında. Power supply konusuna gelelim. Power supply ile alakalı şöyle bir durum var. E, yorumlarda da bir arkadaş uyarmış beni, işte elektrikle alakalı hesapta eksiklik var gibisinden. Doğru söyledi aslında. Şöyle bir durum var. Yani, e, seksen plus gold, işte silver, platinum gibi farklı power supply türleri var. Bunların hepsi duvardan çektiği elektrikte, e, yüzde on beş belki yüzde yirmiye kadar fark yaratabilecek şeyler. Ama tabii ki power supply'ın fiyatı da çok daha fazla artıyor yukarı çıktıkça. Eğer maddi imkanınız el veriyorsa olabilecek en iyi power supply'ı almanız sizin için de iyi olacaktır. Yani seksen plus platinum bir power supply'da belki yüzde yirmi kar edebilirsiniz elektrik konusunda. Bunun hesabını da siz yapacaksınız. Uzatma kablosu, uzatma kablosunu kesinlikle almaya çalışın. Ee, Power supply'dan çıkan P C I elektrik kabloları Genelde yetişmeyebiliyor ekran kartı sayısından dolayı. Uzatarak o şekilde kullanın ama o kabloları da olabildiğince kalın ve kaliteli bir kablo alın. Çünkü ek kabloları çok fazla yanan, çok fazla eriyen, ısınan kablolardır. Buna dikkat edin. Celeron işlemci. Neden Celeron işlemci? Piyasada bulabileceğiniz en ucuz işlemcilerden bir tanesidir. Celeron işlemci alıp kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama e, işlemciyle de kazılabilen bazı coinler var. İşlemci değerini kullanıp aynı zamanda ekran kartını da kullanmak gibi bir niyetiniz varsa iyi bir işlemci de koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, tabii ki bu sistemin çalışması için bir de RAM'e ihtiyacınız var. Ben dört gigabayt RAM kullanıyorum. Daha azını da kullanabilirsiniz ama bence dört gigabayt kullanmanız idealdir. Daha sonrasında bu sistemi başka bir yerde de kullanabilirsiniz, lazım olur gibisinden. U S B bellek, bu çok önemli. Minimum sekiz gigabayt olması gerekiyor. Çünkü atıyorum simplemining kullanacaksınız, zaten size diyecek ki minimum sekiz gigabayt bir flash'ın olması gerekiyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. on altı veya daha fazlası da olabilir. Size kalmış ama sekiz gigabaytınız kesinlikle olsun. Riser almanız gerekiyor. Riser neden gerekiyor? Çünkü biz bu ekran kartlarını direkt olarak anakarta monte etmiyoruz. Anakart üstündeki P C I çıkışlarından, e, Riser'a bir kablo gidiyor. Riser'ın üstünde de ekran kartınız oluyor. Bu sayede ekran kartlarımızın hepsini anakarta bağlamış oluyoruz. Riser'da da bildiğim kadarıyla çok bir fark yok ama bir önceki videomda versiyonlarından, farklarından bahsetmiştim. Yani daha önceden çektiğim mining ekipmanları videosunda. Oradan bir detay bakabilirsiniz. Şu anda piyasada ne var gerçekten ben de bilmiyorum. E, uygun fiyatlı bir şey almanız işinizi görecektir ama. Madencilik kasası, şimdi bununla alakalı e, tahtadan yapabilirsiniz, alüminyumdan yapabilirsiniz ya da hazır bir kasa alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani kullanacağınız yer önemli, e, soğutması önemli. Mesela madencilik kasası, hazır kasalar çok daha iyi soğutma yapıyor. Çünkü önünde arkasında fan var. E, daha kompakt, daha kapalı bir sistem. Fanlar da direkt olarak içeride hava akımı yaratabiliyor. Onlara bakabilirsiniz ama birazcık pahalı, yani bin iki yüz belki bin beş yüz liralarda falan da en son. E, daha ucuz bir çözüm arıyorsanız alüminyum işte mining riglerden falan kullanabilirsiniz. Var satanlar zaten, şu an piyasası ne kadar açıkçası bilmiyorum. En kötü kendiniz tahtadan da yapabilirsiniz. Ee, bununla alakalı, nasıl yapıldığıyla alakalı da bir sürü video zaten YouTube'da vardır. Yıllardır vardır, hatta oradan bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. Yine, yine yorumlarda sorularınızı alabilirim. Instagram'dan da soru sorabilirsiniz. Daha sonrasında ne video çekmemi istiyorsunuz? Mesela simplemining videosu gelecek ama başka ne video çekmemi istersiniz? Başka ne sorunuz varsa lütfen yorumlarda bildirin. Kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Abone ol butonunun yanında bir çan var, ona da basarsanız yeni video attığımda size bildirim gelecektir. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.